Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de ayar dağıtacağım arkadaşlar. Yani yeni bir tane ayar yaptım. Onu da atacağım arkadaşlar. Herkes istiyor zaten, benim arkadaşlarım onu. Hemen bakın 4x'e. Abone ve like atmayı unutmayın bu arada.
Tamam yemiyorsan ben sana.
MS var ya. HS'yi çok atmıyor MS'ten dolayı.
Tamam o zaman uzaktan gel. O zaman
Hemen.
bak bir tane daha çok önemli.
Bakın.
Buraya geç.
Bu arada jiroskoplular için ha.
Sen oraya geç. Sen benim tarafa geç.
Jiroskoplular için de gelecek. Abone olursanız tabi.
Abicim nereye geçiyorsun oraya? Oraya değil.
Lazer.
Oraya geç.
Serilik gördünüz mü? Hemen şöyle.
Abi sen hadi. Hızlı olsun.
Arkadaşlar 4 parmak oynuyor. Yakın temasta şu alttaki kullanıyorum.
Yemiyor. Ne oldu?
Uzak fight'lar falan. Hızlı fight'larında, peak fight'larında böyle.
At o zaman.
Bunu kullanıyorum.
Tamam at o zaman.
Şöyle. Video zaten yapacağım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyeceğim. Shorts videolarımda hep VS videoları atıyorum. Herkes bot, bot, VS geldi.
O zaman ben de sen niye yol diyorsun?
Bot. Niye öyle diyorsunuz arkadaşlar?
Ben de yol diyorum. Tamam mı?
Eline sağlık demek bu kadar zor mu? Neyse. Hiç takmıyorum arkadaşlar böyle diyenleri.
Ne oldu? Tamam sen bak buraya geç.
Atıyorum VS'yi, oturtuyorum.
Ben de buraya geçiyorum.
Devam. Arkadaşlar ben hemen videoları bir şey vereyim.
Hareket et. Hareket et.
Bitireyim, moralim bozuldu zaten arkadaşlar.
Tamam atıyorum hareket.
Vallahi moralim bozuldu. Şöyle hemen
Hareket et.
araba geçiyor.
Durma.
Hop.
Ne oldu şimdi bu?
Tamam. Ben hemen verelim. Hassasiyet. Al fotonu.
Oha lan.
Aldım.
Oğlum ya biz ne yapalım ya? Gel tamam at at. At.
Aldım.
Girmedi hemen. At. Göt mü olursun?
Hop.
<laughs> Tövbe.
Paylaştım.
Allah'ım yarabbim. At.
Allah'a emanetsin. Seviliyorsun.
Atmıyorsun atmıyorum.
Bay bay. Abone olmayı unutma.